Damla Projesi ile sevgiler okyanus oluyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın sosyal sorumluluk projelerinden biri olan Damla Projesi Hatay'dan sonra gençleri Sinop'a taşıdı. 17 farklı ülkeden öğrencinin katıldığı etkinlikte gençler birçok sosyal sorumluluk aktivitesini yerine getirdi.
Birlikte badana yaptılar, bahçe çapaladılar, ot yoldular. Gençlerin toplumsal girişime destek olmalarını amaçlayan Damla Projesi'nin Sinop ayağı başladı.
Ağrı'da başladık. Urfa, Rize, Malatya ve son olarak Sinop'tayız. Bundan sonra inşallah Gümüşhane, Adıyaman, Maraş, Mardin'e gideceğiz.
Aralarında Mısır, Arnavutluk, Kazakistan, Suriye'nin bulunduğu toplam 17 farklı ülkeden 40 öğrenci bu projede çalışıyor.
Ukrayna'dan gelen uluslararası öğrenciyim burada Türkiye'de. Ve ilk defa Damla Projesi'nde katıldım ve bugün çok mutluyum.
Damla Projesi demek insanlık demek, kardeşlik demek, barış demek. Burada arkadaşlarımız var, farklı ülkelerden tanıdığımız var ve tanımadığımız var. Hemen kaynaşıyoruz.
Gençler Dibekli Köy Okulu'nu ziyaret etti, okulu boyadı. Ardından bir evin bahçesinde ot yolup çapa yaptılar. Bahçesi temizlenen teyze gençlerin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti anlattı.
Benim gönlümü şen ettiler oğlum. Daha ne isteyin? Bu murat her zaman geçmez.
Son olarak gençler Sinop Şehitlik Mezarlığı'nı da ziyaret etti.